Ay, sinirlerim. Arkadaşlar beklenen geldi.
<clears throat> Her şeye rağmen az önce Y K S
Size sınav sonucuma bakmış bulunmaktayım.
e, benim için gayet güzel bir sabah.
Sabah.
Hayatımın
En verimli, en güzel sabahı da olabilir. Ee, hiç yaşamış mıydım diye düşünüyorum.
böyle bir sabah daha önce sanırım yaşamamıştım. Çünkü bu üstün başarımı, üstün e, yüksek puanımı öğretmenlerime ve
Ve kendime borçluyum.
öncelikle hepsine teşekkür ediyorum. Sanırım kimse bu kadar yani kötü bir
Sıralama beklemiyordu, bilmiyorum. Çevremden duyduğum kadarıyla.
geçen senelerdeki puanlarla sıralamanın şu anki puanlarla sıralamayla zerre alakası
Alakası yok. Aylarca çalışıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, bazen sabahlıyorsunuz, kütüphanelere gidiyorsunuz, saatlerce çıkmıyorsunuz. Artık çalışmaktan başınız ağrıyor. Bazen oluyor işte hem okul sınavlarına çalışıyorsunuz hem bu Y K S'ye çalışıyorsunuz. Ee, ben kendi çapımda elimden geleni
yaptığımı düşünüyorum. Ama bu kadar kötü bir sonuç geleceğini asla düşünmüyorum.
yapmıyordum.
Çok fazla yorum yapmak
İstemiyorum. Elimden geleni yaptım. Umarım e, birkaç sene sonra veyahut ilerleyen zamanlarda çok mutlu ve güzel bir şekilde e, kariyerime, hayatıma devam ederken bu videoyu tekrar açıp izlerim.
birazcık içimi dökmek istedim. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Umarım hepimiz
Çok mutlu oluruz. Yani gerçekten herkes hak ettiği yerde olur umarım. Çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Ee,
yani en kötü
yüz bin gelir diyordum.
üç yüz küsür bin geldi. Çok saçma.
Yani geçen sene
Önceki senelerde bu puan
puanla gerçekten yüz bin ya da işte diğer istediğim bölümler geliyordu sonuç olarak puana bakıldığında. Ama şu an bizim için önemli olan puan değil, sıralama olduğu için.
bu kadar. Hayat yorabiliyor.
Ama her şeyin sonunda bu değil. Ve şey bu da değil.
Ve her şey
Benim
bu kadar.
kendinize iyi bakın.
Umarım evlatlıktan reddedilmemişimdir.
Hala bilmiyorum.
Daha aileme söylemediğim için bu videoyla öğrenecekler.
Sonuçları söyle
Umarım beni evlatlıktan falan
falan reddetmezler. Ama dünyanın da sonu değil.
olmadı bir sene daha.
Hadi görüşürüz.